Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hissemiz kanatlandı şeklinde bir başlık atmışız. Acaba bu başlığı niye attık? Biliyorsunuz genelde bu tarz başlıklar atmayı sevmiyoruz ama zaman zaman siz bizi buna zorluyorsunuz. Bu hisse uçar, bu hisse patlar, bu hisse roketler, kaçar vesaire vesaire. Ne yapalım? Siz bu tarz başlıkları sevdiğiniz için biz de bu tarz başlıklar atıyoruz. Ama yalan mı? Değil. Neden değil? Hissemiz neye göre kanatlandı? Neye göre yukarı gidebilir? Bunu veriler ışığında açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Tamamen bizim öngörümüzdür, fikrimizdir. Geleceği yansıtmaz diyelim. Bundan dolayı da yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz devamında ekranda gördüğünüz metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi ilgili hissemizin grafiğini açtık. İlgili hissemizin adı ne? MEGMT kodlu Mega Metal hissemiz. Hissemizin grafiğine bakıyoruz. Şöyle tamamen çakılmış, yerlerde sürünen bir grafik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu grafik nasıl olur da kanatlanır? Bunu açıklamaya çalışacağız. Hissemiz yaklaşık bir saat önce saat 7'yi 50 geçe. Şu an saatlerimiz kaç? 9.12. 1 saat 22 dakika önce bilançosunu açıklamış hissemiz. Bu bilançoya göre hissemiz ne durumda? Ona bir bakalım arkadaşlar. Yıllık bazda incelediğimiz zaman satışlarımızın, brüt karımızın, FAVÖK'ümüzün, net dönem karımızın artmış olduğunu görebiliyoruz. Ama buradaki rakamlardan ziyade bizi kanatlandıracak olan yapı aşağıda arkadaşlar. Hem son 4 dönemin üzerinde bir satış artışı mevcut, hem de çeyreklik FAVÖK'ümüz ciddi manada artmış. Ama en değerli kısım hangisi? Çeyreklik net kar arkadaşlar. Çeyreklik net kâra bakıyoruz. Bir önceki dönemde 12 milyonu görüyoruz. Şimdi ise 165 milyonu görüyoruz. Bu ne demek? Çok ciddi bir yükseliş olmuş şirketin karında, yeni açıklamış olduğu karda. Peki bu hisse neden yerlerde geziyor? Bunun cevabı da açık. Çünkü dönemden döneme son iki dönem aşağıya doğru çakılmış bir kar grafiği görmektesiniz. Bundan dolayı hissemizin grafiği de çakılmış. Bundan sonra ne beklenir? Bundan sonra artık yukarıya doğru yönelmesi beklenilir hissemizden. Muhtemelen arkadaşlar, çünkü dün hissemiz %8 oranında yükselmiş. Bunun sebebinin tabii ki endeksle alakası var. Endeksimiz pozitifti dün. Endeksten dolayı yükselmiş olma ihtimali olsa da hacimli yükselişinin sebebinde bilançonun erken duyulduğu manası çıkabilir. Bilançoyu öğrenen kişiler de ne yapmış olabilir arkadaşlar? Hisseye giriş yapmış olabilirler. Hissemizin ilk etapta varmasını beklediğimiz seviye arkadaşlar 32,33 seviyesi. Bu seviyenin üstünde bir gün kapanışı yaptığı takdirde hissemizin yeni gidebileceği yer neresi? 36,21 seviyesi arkadaşlar. Şimdi hissemizin birkaç gün yükselmesini öngörebiliriz. Ama düzeltme yapa yapa ilerlemesi gereken bir hisse konumunda. Neden arkadaşlar? Çünkü hissemizin FK değeri maalesef 16.68. Biz ne istiyoruz? 10 rakamının altında bir değer burada görmek istiyoruz. Burası 16 olduğundan dolayı arkadaşlar yükseldikçe de hissemizin grafiği yükseldikçe FK değerinin de yükselme durumu söz konusu. Bundan dolayı hissemizin yükseliş hacmi biraz yavaş olabilir. Tabii ki şu 2-3 gün hariç, bu 2-3 gün içerisinde hissemiz hacimli yukarıya gidecektir diye düşünüyoruz. Öz sermaye karlılığımız 12. Burayı da minimum %25 bekleriz ama en azından eksi değil, fena değil yani. Hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızı da izlemenizde fayda var. Bugün bir uçar kaçar videosu daha paylaştık. Onu da izleyebilirsiniz. Bundan bir önceki videomuz. Kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda görüyorum. Neden arkadaşlar? Bizim kanalımızda çok farklı tarzda video serilerimiz mevcut. Al sinyali veren hisseler, sat sinyali veren hisseler, RSI seviyesi çok düşük olduğundan dolayı her an potansiyelde olan hisseler ve bunun haricinde fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğu için katlama potansiyeli yüksek olan hisseler gibi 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 birçok video serimiz bu. YouTube'da açılamadığı için gösteremedim. Şimdi geldi, videolar sekmesindeyiz şu anda. İşte grafiği cazip video serimizde bulunmakta. FK değeri düşük olduğu için ucuz konumda hisseler de var. 600 adet hisseyi kategori bazlı incelediğimiz, trend takibi yaptığımız video serilerimizde bulunmakta arkadaşlar. Bundan dolayı abone olabilirsiniz. Abone ol butonun yanında bir de katıl butonu var. Orada da nokta atışı içerikler üretmeye çalışıyoruz. İnceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.